Bismillahirrahmanirrahim. Ve anibu ila rabbikum ve aslimu leh. Sadakallahu azim. Allah'a dönün diyor Allah Azze ve Celle. Ona teslim olun. Hatanız varsa hatadan dönün diyor Allah Azze ve Celle. Yol, Allah yolu bellidir. Allah yolu açık, seçiktir. O yoldan gidin. Başka yollara sapmışsanız, sizi kandırılmışsanız Allah'a dönün. Allah tövbe eder, affeder. Kötü yoldan çıkmış, o yola ısrar etmeyin. O ısrar, inat, küfrün bir işaretidir. Kafir inat olur. Müslüman hakkı kabul eder, haktan yana olur. Haktan beraber olur. Kafir ne göstersen, ne söylesen fayda etmez. İstediğin kadar sen bu doğrudur, bu yanlıştır de gene yanlışı kabul eder, başka şey demez. Onun için kandırılmış olan çok insan var. Müslüman diye bazı insanın peşinden koşmuş, yoldan çıkmış, yolda dönsün. Hak yol, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in gösterdiği yol, yola dönsün. O yol selamete götürür. Dünyada da selamete götürür, ahirette de selamet olur. Esas mühim olan odur. Çünkü çeşit çeşit türlü kandırılmış insanlar var. Yok, gene Mehdi Aleyhisselam meselesine dönüyoruz. Mehdi Aleyhisselam söyleyen çok insan var. Her gün görüyoruz. Çoğu meczup ya deli, ben Mehdi'yim, ben İsa'yım, ben şuyum, buyum diyen çok insan var. Onlar, herkes onları kabul etmez. Ha, bazıları var, Büyük cemaatler oluyor. Onları Mehdi çıktı. İşte 100 sene önce çıkmıştır Mehdi. Bilmem kaç sene önce çıkmıştır. Mehdi çıktıktan sonra kıyamet olacak. Sen nerede daha 100 sene geçmiş ya 50 sene geçmiş, 10 sene geçmiş. Mehdi Aleyhisselam çıktıysa bütün bu şeyler, işaretler arka arkaya gelmesi lazım, olması lazım. İnsanlar kandırılıyor. Halbuki öyle imayla değil, doğrudan büyük işaretler var. Mehdi Aleyhisselam kıyamet işaretlerinin büyüklerindendir ama ondan sonra da işaretler var. Dabbatul ard var. Ondan sonra güneş batıdan çıkacak. Yecüc mecüc olacak. Bunlar büyük işaretler, kıyamet işareti. Bu dünya ilelebet gidecek değil. Onun da bir şey var. Onun için bu ben Mehdi'yim deyip de milleti kandırıp da Müslümanlar bir kişiye inanıp da onun peşinden gitmeleri yoldan çıkmaktır. Onun için yola dönün. Mehdi Aleyhisselam daha zuhur etmedi. Zuhur ettiği vakit herkes bilecek. 3-5 kişi değil, 1000 kişi değil, 10.000 kişi değil, milyonlar hepsi bilecek. Bütün dünya bilecek. Mehdi Aleyhisselam çıkacak, Deccal çıkacak. Deccal'ı da işte gene o Deccal'ı bekleyen tayfalar var. O Deccal'ın peşinden gidecek. Yani onlar bile bu kandırılmış insanlardan daha akıllı. Onun için hatada olan insanlar enibu diyor. Dönün, dönün, Allah'a dönün. Kişiyle olmaz. Yol belli. Her şey açık olarak bellidir. Onun için hatada olan insanlar ısrar etmeyin. Israr, inat küfrün bir işaretidir. Ona yaklaşmayın, onu yapmayın. Allah akıl fikir versin, yola döndürsün. Onu söylüyoruz inşallah. Allah tevfik. El Fatiha.